Merhaba. Bu videoda basınç irtifası yani pressure altitude ve dış hava sıcaklığı verildiğinde calibrated airspeed'i biliyorsak buradan true airspeed'i nasıl bulabiliriz? Bu videoda bunu göreceğiz. Bunun örneğini yapacağız. Hemen flight computer'ımızda nasıl yaptığımıza yönelik açıklamamıza geçelim. Öncelikle flight computer'ın bu işlem için flight computer'ımızın hesaplama kısmını kullanıyoruz. Ön kısmını kullanıyoruz. Yani rüzgar tarafını değil. Bu işlem için öncelikle bilmemiz gereken basınç irtifası yani pressure altitude örnekte 5000 olsun. 5000 feet. Pressure altitude'ü nasıl uçakta görebiliriz? Eğer altimetremizi e, 1013.25'e ayarlarsak okuduğumuz değer pressure altitude'dür. Ya da inç civa olarak e, 2992'ye yani 29.92'ye ayarlarsak yine aynı şekilde e, basınç irtifasını yani pressure altitude'u okumuş oluruz. Dış hava sıcaklığımız outside air temperature diyelim. Kısaca Oscar Alfa Tango. Dış hava sıcaklığımızda eksi 4 Celsius olsun. Celsius derecesi olsun. E, CAS değerimiz yani Calibrated Air Speed değerimiz kalibre edilmiş hava sürati değerimiz Türkçe tabirle e, 120 knot olsun. Bu şartlarda 120 knotlık kalibre edilmiş hava sürati acaba e, gerçek hava sürati olarak karşılığı nedir? Bunu bulmaya çalışacağız. True airspeed'i bulmaya çalışacağız. Evet. Yapmaya çalışacağımız işlem bu.
Evet, öncelikle bakın şu cursor'la gösterdiğim kalemle gösterelim. Şurada bakın şu bölümde pressure altitude ve air temperature etiketlerini görüyoruz. Öncelikle burayı bir kullanmamız lazım. Burayı bir birbirlerine çakıştırmamız lazım. Nasıl? Şöyle ki pressure altitude'umuz 5000 feet. 5000 feet. Sıcaklığımız, ortam sıcaklığımız da eksi 4 derece. Bakın şurada sıfırdan eksi 50'ye kadar, sıfırdan artı 50'ye kadar yukarıya doğru çeltikler var. Yani 0, 10 büyük çizgi, 20, 30, 40, 50 diyebiliriz. Bakın gördüğümüz gibi. Dolayısıyla 0 ile 10 arasında 5, 0 ile 10 arasındaki çeltik 5'i verir. Bizim hava sıcaklığımız 4. Dolayısıyla bu 5 çizgisinin hemen yanına 5000 feet çizgisini çakıştırıyorum bakın. Kalemle işaretleyelim. Şurada 5000 feet çizgisi var. Bakın 5000 feet. Burası da yaklaşık 4 derece. Pressure altitude ve dış hava sıcaklığını birbirine çakıştırdıktan sonra artık yapmam gereken şey calibrated air speed ile true air speed'in birbirine çevrimini yapmak olacak. Bunun için de yine şurada bakın kalemle gösterelim. Dışarısı bakın şurada true air speed yazar. Dışarısı TAS verir. En dıştaki ölçek true air speed'i verir. İçerideki ölçek de bakın yani ortadaki ölçek de bize calibrated air speed'i verir. Calibrated air speed'imiz burada 120 knot. Yani şurası bak. 120. 120. Bunun dışarıdaki karşılığı bakın 120 Şurası 130. Şurası 120. Birer birer gidiyor bakın. 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127. True airspeed 127. Dolayısıyla bu şartlarda, yani 5000 feet pressure altitude'de eksi 4 derecede 120 calibrated airspeed neye karşılık geliyor? True airspeed olarak 100 şöyle eşittir diyelim. 127 knots'a karşılık geliyor. Bu kadar.